Ne bakıyorsun Yaşar? Otursana. Bak milyon dolarlık eve yakışır açık büfe kahvaltı sofrası kurduk.
İroni yaptığının farkındayım Safiye. Zira bir sofraya, bir üstümdeki ceketin lekelerine bakıyorum. Diyorum ki kendi kendime, ceketin üstündeki menü daha zengin.
Bunu kendi kendine demesen, Cengiz Bey'e desen konu çözülecek de neyse.
Kızım ay sonu, bir hafta sabret. Zamlı maaş alacağız ya. Gidip avans istemek koskoca CEO'ya yakışır mı? Fakir miyiz biz?
Fakir değiliz biz enişte.
Değiliz tabii kızım.
Ya fakir, parası az olan demek. Biz sıfır noktasındayız. Bitiyiz. Hani fakirin dibiyiz. Çayı bile yan evden aldık ya.
Melike ne var? Gizemcimden rica ettim.
Gizemciğim, kız nasıl kafaladın patronun hanımını? Dilli düdük Safiye.
<laughs> Benden kaçmaz. <laughs> Gittim dedim Gizem'im, kanka bizde bergamot kokulu çay kalmamış, açık sizden alayım dedim. <laughs> Yaşar başka türlüsünü içmiyor. Sonuçta bazı rafine zevkleri olan bir şahıs dedim.
Say mı diyorsun ya? Çay da çaymış ha. E doğru. Ben bundan başkasını içmem. Bundan sonra bergamot nerede, ben orada.
İçme kocacığım, koskoca CEO'sun. Artık bazı rafine zevklerin olacak tabii.
Say? E doğru yani. Allem gallem yine koskoca şirketin başına geçtim. Bir bergamot kokulu çay da mı içmeyeyim ben ya?
Ananın ak sütü gibi hakkındır kocacığım, iç.
Bu golf de mi oynamayayım mesela?
Kim tutar seni kocacığım? Hayır, kimin haddine? Oyna.
Bir business class'ta da uçmayayım be ben ya.
Uçacaksın Yaşar. Senden klas kim var? He? Sen business class'a uçmayacaksın da kim uçacak? Uç!
Tabii uçacağım Safiye. Beraber uçacağız.
Enişte, bu çay yarın biter. Akşama yemeklik de yok. Mutfak tam takır. Nasıl yapalım?
Bırak elimi. Türbülansa girdik Safiye. Böyle mi gideyim ofise? Hı? Gideyim koskoca genel müdür halimle, o mahkeme duvarı suratlı Pelin Hanım'la mikser Tommy'ye rezil olayım, öyle mi? Zaten bir ezmeye yer arıyorlar. Ya benim bu ceketim niye gitmedi kuru temizlemeye bir türlü?
Gülümse Yaşar. Bir çayın bile yok, anlıyor musun?
Olmadı çayı da hostesten istersiniz abla. Ha?
Ne hostesi kızım ya?
Demin ne güzel uçuyorduk Melike. Niye bize mecburi iniş yaptırdı ki Yaşar?
Bu Melike'nin kara mizahı vallahi içimi kararttı ha. Yıldız nerede? Ya kahvaltı masasında aile bir arada olmaz mı? Yıldız!
Yaşar. Yarın akşamki mevlüt konusunu tekrar gündeme getirmek istiyorum.
Ya bu mevlüt kimin mevlüdü?
Güzel bir soru anne. Kimin mevlüdü? Biliyorsun herhalde kimin mevlüdü. Hı?
Yani Yıldız'cığım, Gizem Hanım davet ettiğine göre herhalde sosyeteden önemli birinin mevlütü.
Ya sana ne sosyeteden Safiye ya? Ayrıca kadın mı adam mı kimse artık ölmüş. Bu saatten sonra ne kadar önemli biri olabilir ki?
He. Yani yaşayan biri olsa onun davetine gidiyorsun.
Tabii git canım. Bacaklarını kırmadıysam git.
Aa Yaşar.
Ne daveti Allah'ını seversen ya? Ne işin var senin davetlerde, kokteyllerde akşam saati ya? Tövbe tövbe. Daha ilk günden kendimizi bozmayalım hayatım.
Yaşar bu bir davet değil, bir parti değil, bir lansman hiç değil.
Sen lansmanı nereden biliyorsun ya?
Değil diyorum işte. Mevlüt.
Yahu kimin mevlüdü?
Baba, Gizem ablanın amcası mı? Büyük amcası mı? Babasının amcası mıymış? Öyle bir şeymiş.
Ha. Allah rahmet eylesin. Ne zaman ölmüş ki?
Bilmiyorum ki. Ama acılıydı kadın, ağlıyordu Yaşar.
Yeni mi ölmüş, yedisi falan mı acaba?
Ya baba 7'si mi, 40'ı mı, 52'si mi, bir yılı mı? Ağlıyormuş kadın, sorulur mu? Ayıp.
Bir yıl olmamıştır daha. Gözleri hala nemliyse fazla uzağa gitmiş olamaz.
Her neyse Yaşar. Kadına kocam senin mevlütüne salmadı mı diyeyim?
Öyle deme ya.
Sana güvenmedi, karısının namusunu sana emanet etmedi mi diyeyim?
Kızım öyle deme, ayıptır. Tamam Gizem Hanım'la beraber gidip hemen dönün.
Sağ ol kocacığım.
Zamanın iç çamaşırı mankenine karımızı emanet ettik. Jet hızıyla girdik sosyeteye. Allah sonumuzu hayretsin. Allah Ahmet'imden öt kopar diyor. <laughs> Ciğerim yanıyor, ciğerim.
Yaşar. Allah'tan ümit kesilmez. Belki seni müdürlükten kovmazlar. Ay söylerken kelimeler ağzımı yakıyor.
Kader! Kader madem beni yerin dibine sokacaktın, niye zirveyi yaşattı?
Ya enişte aç değiliz, açıkta değiliz. Olmadı eski evimize döneriz, ne yapalım?
Sus be! Gamlı baykuş bu da. Hiçbir yere dönmeyeceğiz. Ben kesinlikle dönmeyeceğim. Baba, beni yan eve verin, onlar baksın beni.
Nasıl? Evcil hayvan gibi mi?
Yıldız, seni versinler ellere, beni vursunlar.
Uf ya. Bu tulumları ne yapacağız baba? Çok da çirkinler.
Patron alsın eve götürsün. İster paspas yapsın, ister tahta mesi mi?
Tekrar fakirliğe döneceksek iplerini çekip söküp kendimize kazak gireriz. <laughs>
Benim ipimi çektiler beni. Gün yüzü görmesin o şarlatanlar. <laughs> Ana! Teknem olacaktı. Business class uçacaktı. Nerede benim hayallerim? <laughs>
Hayır, ben yarın o Mevlüt'e gideceğim de göğsüme bir öküz oturmuş, bu halde nasıl gideceğim? <laughs> Kapıda bir sosyeteye bakıp çıkacak mıyım yani? Bu kadar mıydı?
Baba, ya gerçekten belki genel müdürlükten almaz, bir uyarı yapar sadece.
Öyle mi diyorsun? Gelsin mi konuşalım demiş ama.
İşte hırpalama kendini bu kadar. Bak belli olmaz.
Doğru. Kovsaydı hemen kovardı değil mi Yaşar? Bence de öyle. İyi düşün alem iyi olsun.
Ağzınızdan bal damlıyor kızlar. Şu an psikolojim çok kötü. İyi ki gününüz evde yok. Onun da bir ferahlığı var ortamda.
Nereye çıktı ki o gece gece?
Geldi, tulumlara baktı, bunlar boşsa bir tane alabilir miyim dedi, aldı çıktı.
İntikam olsun diye gidip zorla Cengiz Bey'e giydirmeye kalkmasın.
Aman Yaşar, o kadar da manyak değil.
Ne kadar manyak bir ölçü verebiliyor muyuz?
Yıldız. Hele bir bak bakayım. Akşam için bu nasıl bir kombin?
Elbise olmaz anne.
Bu?
Üstündeki fena değil ama giderli.
Nereye giderler? Nereye gidiliyor ki akşam akşam?
Mevlüt'e, Mevlüt'e.
Anne, babamın işinden bir haber var mı?
Yok, öğleden sonra konuşacaklarmış. Kalbim pırpır.
Sıkıntı yok ya. İş olmadı enişteme iş yerinde yapılan mobbingten dava açarız. Oradan bir 20-30 bin indiririz. Onunla da borcumuzu harcımızı öderiz. Şimdi bu zaten mobbingde çok para var.
Kime 20 bin, 30 bin borcumuz var ki bizim gündüz.
Benim yok. Hiç haberim yok öyle bir şeyden. Olmadı isteriz birinden borç. Sıkıntı yok yani bende.
Ne olursa olsun gideceğim. Akşamın tadını sonuna kadar çıkartacağım. Kurtlarımı dökeceğim.
Mevlüt'te.
Manevi yönümü geliştirmeye çalışıyorum gündüz. Ne var?